Değerli arkadaşlar, hepinize selamlar. Bir önceki videomda B iki B ve B iki C ticaret modelleri arasındaki farklara biraz değinmiştim ve B iki B'de de ölçekten ötürü, ölçekten ötürü ilişki yönetiminin ve müşteriyi bir partner olarak görmenin öneminin altını çizmiştim. Arzu ederseniz onu izleyebilirsiniz. Bu videomda da şunu yapacağım. Ee, peki yani B iki B iş yapıyorsak, business to business, yani kısacası müşteri portföyümüz farklı şirketlerden oluşuyorsa, o zaman bizim bu şirketlerle aramızdaki ilişkiyi güçlendirebilmek için yapabileceğimiz şeyler neler? İşte bu videonun konusu da aslında tam olarak bu. Şimdi e, öncelikle konuyu bir hat olarak ortaya koymak lazım. Yani siz bir e, şirketsiniz, bir mal veya ürün üretiyorsunuz, değil mi? Bir hizmet veya e, mal üretiyorsunuz, neyse. Bu ürettiğiniz hizmeti veya malı, malı sözleşmede belirtilen şartlarda müşteriye sunduğunuzda ve bunun karşılığı olarak ödemenizi aldığınızda siz aslında henüz sıfırıncı noktada oluyorsunuz. Sıfır. Sıfır. Bu sıfır noktası nedir? Sizin müşterinize sözleşme şartlarına veya e-postadan yazışarak bir takım vaatlerde bulunduysanız o bulunduğunuz vaatlere veya telefonda bir takım vaatler verdiyseniz, toplantıda bir takım vaatler verdiyseniz, verilen vaatlerin yerine getirildiği an aslında her şeyin başlaması gereken an. O sıfırıncı an. Çünkü zaten sizin o sözleşme şartlarını yerine getirmeniz bir favor değil. Yani favor yapmıyorsunuz. Siz orada zaten parasını aldığınız ürünü, hizmeti teslim ediyorsunuz. Yani ben ürünü ve hizmetlerimi düzgün bir şekilde belirtilen tarihte, saatte güzelce yerine getiriyorum ve teslim ediyorum demeniz sizi herhangi bir noktaya getirmiyor. E, tabii yapacaksınız. Zaten yapmasanız mahkemelik olursunuz. Teknik olarak öyle değil mi? Veyahut da mahkemelik olmazsanız müşteri tarafından ciddi bir şikayetle karşılaşırsınız. Veyahut da hoşnutsuzluk olur. Dolayısıyla onu biz bir şey olarak alamayız. Yani bir başarı hikayesi olarak alamayız. Biz yaptık, verdik. Tabii ki vereceksin. Tabii ki yapacaksın. Zaten <laughs> yapacağını söylemiştin. Peki ne yapacağız o zaman? İşte o zaman bizim müşterilerimizle aramızdaki ilişkiyi tedarikçi, tedarikçi ve müşteri ilişkisinden kopartıp üst segmente taşımamız lazım. Hangi segmentmiş o segment? Sizin müşterinizle aranızda bir iş ortaklığı tesis etmeniz lazım. İşte bu ortaklığı tesis edebilmeniz için de sıfır noktasından itibaren üstünüze vazife olmayan ancak söz konusu müşterinin de e, iş yapış süreçlerine ciddi manada olumlu katkıda bulunabilecek her türlü topa gireceksiniz. Her türlü topa.
Yani o benim üstüme vazife değil, işte bizim şirketimizin efendim e, hizmet veya ürün skalası içerisinde o iş yok veyahut da biz öyle bir hizmet vermiyoruz falan. Bunları unutun. Tamam mı? Müşteri sizin adeta çocuğunuz. Öyle bakacaksınız. Onu koruyucu, kollayıcı, onun hayatını, iş yapış biçimini, çalışma şeklini güçlendirici her türlü adımı hiçbir talep gelmeden sizin düşünüp yürürlüğe koyacak tedbirleri almanız lazım. Ve bunları da özellikle işin başlangıcında ya maliyetini yapacaksınız ya ücretsiz yapacaksınız, teklif edeceksiniz. Ne gibi? Şimdi mesela sıfır noktasında biz ne teslim ediyoruz? Mesela diyelim ki elimdeki gazlı kalemleri ürettik. Değil mi? Gazlı kalemleri ve üç konteynerlik bir anlaşma yaptık. Bunu Fransa'daki müşterimize efendim belirtilen tarihte, saatte sözleşmede yazılan hükümleri yerine getirmek suretiyle teslim ettik. Tamam, çok güzel, aferin. Hani sıfır noktasına ulaşmaya <laughs> başardınız. Yani vaat ettiğiniz şeyi yaptınız çünkü henüz. Şimdi şunu yapacaksınız. Bu Fransa'daki müşteri, M dedik ona da, müşteri. Sizden gelen bu gazlı kalem konteynerini aldı. Değil mi? Konteynerde gitti mallar. İndirdi. Tamam, çok güzel. Ne yapıyor bu konteyneri bu adam? Mesela siz kapı teslim mi verdiniz malı? Kapı teslim verdiniz. Ne yaptı bu bir konteyner ürünü bu gazlı kalemi? Ha, şöyle mi yaptı mesela? Aldı. Siz Fransa'ya gönderdiniz bunu. Fransa'da bu Paris'e kapı teslim yapıldı. Bu adam bunu Paris'te aldı konteyneri. Ha, içindeki bütün e, gazlı kalem kutularını, kutu kutu gazlı kalem göndermiştiniz ya. Gazlı kalem kutularını kardeşim, bunların hepsini boşalttı belki de. Kutuları açtı. İçindeki gazlı kalemleri çıkartıp daha ufak paketlerde satışa sunabilmek üzere tekrardan paketledi, tekrardan kutuladı, farklı kutulara koydu. Veyahut da bunları, bu yeni koyduğu kutuları da aldı, yeni bir kamyona yükletti dağıtım için. O kamyonun içerisinde de özel bir e, tasnif sistemi var. Örnek veriyorum, böyle e, uzun direkler koymuşlar içine. Kamyonun içine uzun e, demir çubuklar koyduklarını düşünün. Bazı kamyonlar var bu şekilde taşıma gerçekleştiren. Bu yeni yüklenen kutuların da üstünde delikler var diyelim. Bunu alıyor, buraya geçiriyor ve böylelikle de ne yapmış oluyor? Ee, taşıma gerçekleştirirken o kamyonun içerisindeki taşıma stiline uygun biçimde ürünleri tekrardan kolilemiş oluyor. Sonra bu kolilenen mallar tekrar buraya yüklendi ya. Bu çıkıyor Paris'ten yola. Gidiyor, örnek veriyorum, belki bu şirketin başka bir noktadaki deposuna. O deposuna ulaşıyor. O da Lyon'da olsun. Lyon. Lyon'da depoya geldik. Bu sefer bunlar tekrar iniyor. Ve buradan forkliftler geliyor, kaldırıyor depoya. Bunu raf düzeninin sistemin üzerine bunları diziyor.
Diyelim ki, tamam mı? Dizdi. Ondan sonra ne oluyor? Sonra başka bir araç geliyor ve ihtiyaç oldukça buradan malı tekrardan çekiyor ve gönderiyor vesaire vesaire. Yani süreç daha da fazla deşifre edilebilir, daha da fazla parçalanabilir, daha da fazla içeriğin nasıl yürüdüğü özümsenebilir. Ondan sonra ne oluyor? Bunlar netice itibariyle marketlere, hatta neyse bunun satılacağı işte elektronik mağazalarında mı satılır, kırtasiyelerde mi satılır, nerelerse bu gazlı kalemler dağılıyor. O gazlı kalemlere de dağıldığı zaman kutuyla bunlar geliyor. Bu kutular e, efendim işte storelarda içeriye alınıyor. E, tekrar açılıyor. İçindekiler bu kez altılık paketlere bölünüyor ve altılık paketler e, efendim şeye gidiyor. Siz söyleyin. Store'un içerisindeki e, çok çeşitli işte e, bununla ilgili satış gerçekleştirilen ürün sepetlerinin içerisine yerleştiriliyor. Sonra da insanlar geliyor, ürün sepetinden malı alıyor, gazlı kalemi kullanıyor. Gazlı kalem bitiyor. Bittikten sonra da çöp tenekesine atıyor. İşte size life cycle, product life cycle, yani ürünün hayat döngüsü. İşte bu döngünün bütününden haberdar olmak zorundasınız siz. Yani bana ne, ben gazlı kalemi üretmişim kardeşim, satmışım, vaadimi de yerine getirmişim, paramı da almışım. Bu alanda artık bunların hepsini kendisi yapsın, ne yapıyorsa yapsın değil. Onun da size bir şey sormasını beklemeyin. Çünkü bu Fransızın da hakkına size bu konuda bir şey sormak, sizden özel bir şey talep etmek aklına gelmeyebilir. Yani sizin e, bu konuda e, ilgili olmadığınızı düşünebilir. Komik bulacağınızı düşünebilir, gereksiz ve yersiz bulacağınızı düşünebilir veyahut da hakikaten sizin o alanda destek verebileceğinizi düşünemez. Ne gibi? Mesela hikayemizde neden söz etmiştik? Adam burada kolileri indiriyordu. Tekrardan götürüp şeyin içine bunları e, bu e, demir çubukların üzerine takabilmek için farklı kolilere yerleştirerek onu da tekrardan aracın içerisine tasnifliyordu. Mesela siz bu Fransızın, müşterinizin böyle bir E, yeniden kolileme yaptığını biliyor olsanız o zaman diyebilirsiniz ki ona, ya ben sana bu malları hiç bu kolilerde göndermeyeyim. Sen de gidip orada bunu tekrardan doldur boşalt yapma. E, hatta senin orada ürettiğin kolilerin, bu üstünden işte demire geçen kolilerin e, fiyatı da yüksek. Gel biz bunları e, burada Türkiye'de halledelim. Ben sana bunu o arzu ettiğin koli modelinde göndereyim. Sen de git bunu direkt olarak indirdiğin anda hemencecik kendi kamyonuna yükle ve öyle devam ettir diyerek şu kolileme sürecinde bir fark yaratabilirsiniz. Hatta e, bu kolilerin üretiminin adını da koyabilirsiniz. Mesela diyebilirsiniz ki Mapex Kolileme sistemi. Hatta bunun patentini alabilirsiniz. Ve böylelikle aslında müşterilerinize satış gerçekleştireceğiniz zaman sunacağınız ekstra bir kıymet çıkar, katma değer çıkar ortaya. Yani herkes gazlı kalem satıyor ama Mapex kolileme sistemiyle her türlü kamyona veya taşıma aracına üzerindeki aparatlar sayesinde girebilen kolilerde bu ürünü gönderebilen tek şirket biziz dersiniz. Eğer işte o zaman bir fark yaratmış olursunuz ama bunu hemen paraya çevirmek gayesiyle değil de aslında ilk etapta bu müşterinize destek olmak mahiyetinde düşünerek harekete geçirmeniz lazım. Ee, bu bir noktası. Bunun gibi farklı noktalar olabilir. Mesela bu depoya giriyor. Depoya girmesi ve depodaki süreci kolaylaştırmak için örnek veriyorum. Mesela belki de adam bunu depoya istiflerken içine rutubet geçmesin diye kalemlerin, örnek veriyorum, şey koyuyor. E, rutubet geçirmesin diye küçük paketler koyuyor. Mesela rutubetten koruyucu. Tamam mı? Ee, ve e, bunu kendisi yapıyor. Siz diyebilirsiniz ki ya sen hiç uğraşma. Ben bir de senin bunu rafa koyabileceğin o kolinin içerisine Türkiye'den malı çıkarırken rutubetlenmemesi için özel paketleri ben koyayım içine. Hatta e, normalde bu paketler bir hafta on gün tutar. Ben altı aylık özel paket koyacağım. altı ay boyunca depoladığın zaman gazlı kalemlere bir şey olmayacak. Tak! Bir katma değer daha eklediniz yaptığınız işe. O da nedir? İşte e, şey, rutubetten koruyucu özel bir paket. Şimdi mesela bu tip ihtiyaçları siz şu hat üzerinde, ya bunların her biri bu hatta işte adamın alması, yeniden paketlemesi, götürüp depoya tekrardan koyması, e, depodan indirip mağazalara dağıtması, mağazalarda sepetlere tekrar dağılması, sonra müşterilerin bunu kullanması, çöpe atması falan, o sürecin bütünü. Bu sürecin bütününü anlar ve her bir maddesine, her bir sürecine entegre olmanın, dahil olmanın bir yöntemini geliştirmek, bulmak ve bunu müşterinize derhal tavsiye niteliğinde önermek ve harekete geçmek noktasında atılım yaparsanız eğer, o zaman aslında siz müşterinizi, müşterinize ilerleyen dönemlerde artık müşteri değil, iş ortağı veya çözüm ortağı olacak olan o Fransa'daki şirketi e, ile aranızda çok güçlü bir e, ilişki geliştirmiş olursunuz. Yani neden? Çünkü evet ya ben e, gazlı kalemleri Fransızın ağzından anlatıyorum. Türkiye'deki Berke'den alıyorum ama aldıktan sonra Berke bana sadece gazlı kalemleri vermiyor. Aynı zamanda Berke benim e, bu malları işte kutulamamı, kutuladıktan sonra rutubetlenmemesi için özel paketler konmasını, benim depolama süreçlerimi kolaylaştırmasını, benim bu ürünü mağazalara dağıtmamı, mağazalarda üretilen ve tüketilen bu ürünlerin neyse satışa sunulan bu ürünlerin daha kolay satılmasını. Mesela ne yapabilirsiniz? Kolilerin belki içine paketlemeyi de siz yapar. Üstüne öyle güzel bir ambalaj tasarlarsınız ki satış kuvvetlenir. Belki e, Fransa'daki şirketin bunu yapma noktasına desteğe ihtiyacı olabilir. Bilmiyorum.
Ama bildiğim bir şey varsa sizin Fransa'daki o müşterinin sizden aldığı mal veyahut hizmeti, kendi üretimini, kendi işini yürütmenin hangi noktasında kullandığı, ne şekilde kullandığı noktasını sizin çok iyi analiz etmeniz. Ve sonrasında da kendi iş sürecini nasıl yürüttüğü ve en nihayetine kadar o iş sürecinin final noktasına kadar ki o akışın nasıl gerçekleştiği. Mesela ham madde satıyor olabilirsiniz, öyle değil mi? Ee, ben poligranül e, granül ham maddesi satıyorum. Tamam, adam alıyor plastikçi, plastik alıyor işte şey e, granül makinesine koyuyor, ondan bir şey çıkarıyor. O alıyor ötekini yapıyor vesaire. Sizin o başta ürettiğiniz o partiküller ne oluyor? Nerede kullanılıyor? Onu alan, üreten daha sonra onu nasıl paketliyor? Paketledikten sonra kime satıyor? Alan nereye gönderiyor? Gönderdikten sonra nereye gidiyor? Gibi o sürecin baştan uca tüm akışını deşifre etmeniz lazım. Dolayısıyla şimdi ben size şöyle bir ödev verebilirim. Şuna bakın. Ee, müşterilerinizden, şirket müşterilerinizden gelirinizin, gelirinizin yüzde seksenini, yani cironuzun yüzde seksenini size temin eden, temin eden top firmaları çıkarın. Yani bu beş firma olabilir, ölçeğinize göre değişmekle beraber on firma olabilir, yirmi firma olabilir, daha fazla olabilir, daha az olabilir, fark etmez. Ama cironuzun ağırlık miktarındaki tutarı size ödeyen, ödeyen bu şirketleri tespit ettikten sonra o şirketlerle aranızda olan iş ilişkisini önce bir gözden geçirin. Sonra da o şirketin sizden aldığı ürün veya hizmeti final noktaya kadar e, devam ettirip yürütürken karşılaştığı tüm o süreci, o hattı deşifre edin. Şu soruyu sorun kendinize. Bu firma benden bu ürünü ya da hizmeti aldıktan sonra bu ürün ya da hizmeti kendi üst süreçlerinde nasıl kullanıyor? Ve e, akabinde de e, kendisi ne üretiyor? Nasıl satıyor? Nasıl dağıtıyor? Ve o dağıttığı, sattığı ürünler nasıl tüketiliyor? Ve en nihayetinde nasıl çöpe gidiyor? Yani bu sürecin bütününü deşifre etmeniz ve ardından da bu deşifre sürecinden sonra da sizin oturup şunu düşünmeniz gerekiyor. Ben bu sürecin içerisinde müşterime hangi noktalarda nasıl destek verebilirim? Nasıl yardımcı olabilirim? Nasıl onun maliyetlerini düşürecek tedbirleri burada daha çıkış noktasında tedbir olarak alabilirim? Nasıl onun satış yapmasını kolaylaştırabilirim? Ee, nasıl ona daha fazla kar ettirebilirim? Nasıl maliyetlerini düşürebilirim? Nasıl üzerindeki emeği, emek yoğun faaliyeti, yani e, e, onun e, enerjisini tasarruf etmesini sağlayabilirim? Bütün bunlara bakmanız lazım. Bunlara baktıkça ve siz bu parçalarda da rol almaya başladıkça aslında bir başka deyişle e, müşterinizle aranızda muazzam ve çok yönlü bir ilişki geliştiriyorsunuz. Bu ilişki ne işe yarıyor? Şu işe yarıyor. Sizin B iki B ticarette gelirinizin zaten yüzde seksenini size veren bir avuç şirket olduğu için beş, on, on beş, yirmi, yani siz bir B iki C yani e-ticaret sitesi veya bir parakende mağazası olarak e, milyonlara, yüz binlere, on binlere satış yapmıyorsunuz business to business olduğunuzda. Değil mi? Bir avuç on tane, yirmi tane, otuz tane şirket aslında sizin cironuzu size veriyor. Cironuzun büyük bölümünü böyle işte on, yirmi, otuz farklı firmadan topluyorsunuz. İşte bu firmalar yıl başında veya dönem başında e, sizinle olan ticaretlerini gözden geçirirken e, olaya sadece sunduğunuz ürünün kalitesi ve fiyatı ve teknik özellikleri bakımından değerlendirilmesini istemiyorsanız, ki bu çok önemli. Çünkü e, o sene içerisinde birçok farklı firma e, sizin müşterinize teklif verecek. Onlar da diyecek ki biz şu an sözleşmeliyiz. Sözleşmeniz bittiği zaman bakarız diyecek. İşte o bakarız denilen dönem geldiğinde eğer bir başka firma sizin sunduğunuz üründen daha iyi teknik özellikte, daha uygun bedelle bir teklif yaparsa sizin müşterinize, o zaman o müşteriyi kaybetme ihtimaliniz doğar. Neden? Çünkü müşterinin sizinle herhangi bir tabiri caizse göbek bağı yoktur. Yani der ki tamam, yani güzel günler geçirdik, işte üç yıldır beş yıldır beraber çalışıyoruz ama hani senden şu anda daha iyi teknik özelliklerde ve daha iyi fiyata ürün veren var. Hani seni de çok seviyorum, işte iyi bir arkadaşımızsın, iyi bir dostumuzsun ama yani bu da ticaret neticede. Hani ben de aldığıma verdiğime bakmak zorundayım deyip sizden oraya shift edebilir. Eğer konu sadece şu sıfır noktasında işte sizin ne e, para aldınız ve karşılığında sözleşmede yazan şartları teslim etmenizle sınırlı bir ilişkiniz varsa. Ama eğer bunun ötesine geçmeyi başardıysanız, yani müşterinizin iş e, prosesi içerisindeki farklı noktalara da bağlantı kurmayı başardıysanız, o zaman sizden bu kadar kolay hiçbir şirket vazgeçemez. Sizinle de olan ilişkisini artık bir tedarikçi müşteri ilişkisi değil, bir partnerlik veya iş ortaklığı ilişkisi olarak görür. Bu da sizin ticaretinizi kalıcı hale getirir, güçlendirir, fark yaratmanızın, farklı katma değerlerle müşterinizle olan ilişkinizi güçlendirmenize ve şirketinize de bu katma değerler üzerinden yeni gelir kapıları oluşturmanıza katkıda bulunur.